Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni bölüm fotoğrafları ve özeti yayınlamaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını doksan dokuzuncu bölümde bakalım neler olacak. Ferit ve Seyran sonunda mutluluğa adım atarak evlenir. Ancak bu yeni başlangıç aile içinde çeşitli gerilimleri de beraberinde getirir. Kutlama gecesinde tüm aile bir araya gelir. Ancak eğlenceyi gölgeleyen bir olay yaşanır. Serpil'in geçmişi ailenin peşini bırakmaz. Öte yandan Ferit ve Seyran hayatlarında yeni bir sayfa açmaya hazırlanır. Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan bir kız çocuğuna koruyucu aile olmayı planlayan çift Zehra ile tanışır. Küçük Zehra'nın hikayesi Seyran'ı derinden etkiler ve annesinin neden onu bıraktığını öğrenmek ister. Yaptığı araştırmalar sonucunda Zehra'nın annesine ulaşan çift büyük bir gerçek ile yüzleşmeye hazırlanır. Bu sırada İfakat Cengiz ile yeni bir başlangıç yapıp yapmama konusunda ikilem yaşar. Tabii ki bunlar ve daha fazlası yarın akşam Star T V ekranlarında olacak. Şimdiden herkes dört gözle bekliyor. Bakalım yeni bölümde bizleri daha neler bekliyor. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.